Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Bugün Ramazan bayramının birinci günü. Ee, birkaç video öncesinde size bir oran şikesinden bahsetmiştim. Bugün o oran şikelerini sizlerle paylaşacağım. Notlarım burada. Aldığım oranlar ve bu aldığım oranların değişenlerini de yazdım. Elimden geldiğince yazmaya devam edeceğim. Güncellemeye devam edeceğim. Şu an farklı bir şikeyle ilgilendiğim için e, bugün buna vakit ayıramadım arkadaşlar. Güncellemeye çalışacağım. Bir de şundan bahsedeyim. E, bir arkadaşımız var. Videolar düşer düşmez direkt dislike basıyor. O abonelikten çıkabilir arkadaşlar. Kimseye zorla izlettirmiyoruz. Yararlı olmayan bilgileri de vermiyorum zaten. Deniyorum. Ondan sonra sizlerle paylaşıyorum bunları. Şimdi gelelim oran şikemize. Oran şikemizi nesine nokta com'un oranlarından çözüyoruz. Süzüyorsunuz bülteni. Mesela ben baktım biraz önce Finlandiya Ligi'nde Haka Kotka maçında var aradığımız oranlardan biri. Bir de şunu belirteyim arkadaşlar. Oranlarımızdan özellikle üç yetmiş beşe on iki genellikle geliyor arkadaşlar. Bunun zaten yanlarına artıları koymuşum çoğunlukla gelen oranların. Bu oran dört elliye dokuz olarak değiştiği zaman maçın başlamadan bir on dakika önce güncel olarak oranla bakın, on dakika veya beş dakika önce dört elliye dokuza değiştiği zaman genellikle üç buçuk üst kesin net olarak geliyor arkadaşlar. Şundan da bahsedeyim sizlere. Sadece maç sonucu iki buçuk alt üste bakıyorsunuz ve sadece maç sonucu üç buçuk alt üstün sıfırına bakıyorsunuz. İkisinin de sıfırını. Diziliş bu şekilde olacak arkadaşlar. Buraya baktıktan sonra bir de yani maçı analiz edin. Bunu buldunuz. Bu oranı gördünüz, buldunuz. üç buçuk üst olacak diyorsunuz. Bir de maçın bir iki maç geçmişine bakın, aralarında yaptı. Ondan sonra üç buçuk üstü rahatlıkla verebilirsiniz arkadaşlar. Ben bir de şu an e, gol dakikası üzerinde çalışıyorum. O şikeyi de sizlerle paylaşacağım netleştirdiğim zaman arkadaşlar. E, bu oran şekim, şikemiz de bu şekilde. Bu notu aşağıya link olarak bırakacağım, oradan ulaşabilirsiniz. Hepinize bol şans, kolay gelsin. Tekrardan iyi bayramlar diliyorum arkadaşlar.